Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir Antalya sabahından herkese tekrar merhabalar. Evet, neredeyim? Arsadayım her zamanki gibi. Bugün kuş uçurmuyorum arkadaşlar. Sadece kuş gezdiriyorum. Evet. Bundan önceki videoda da söylediğim gibi salmayı buradan kaldırdık. Şuraya aldık. Ben size salmamızı da şöyle salma demişim. Yeni çardağımızı da sizlere tanıtayım arkadaşlar. Güzel bir oturma alanı yaptık kendimize dün. Şimdi buraları biraz mıntıka yapacağız. Tabii eklemeler yapacağız. Artık kuşlarımızı burada seyredeceğiz. Şöyle güzel kendimiz bank vardı. Bankımızı koyduk. Buraya semaver memaver koyacağız. Gayet hoş olduğunu düşünüyorum. Böyle bakın çiçeğimiz, böceğimiz, ağacımız falan da var. Hatta şöyle bir resmini çekeyim. Kapak fotosu yaparım. Şu çiçek, şu ağaçları da alayım değil mi? Güzel duruyor maşallah. Ne güzel açmışlar mübarek. Evet. Şimdi size dün enteresan bir şey anlatacağım. Neler yaşadığımızı. Ben biliyorsunuz Mutlu'ya şeye verecektim. Bu salmayı Mehmet'e verecektim. Daha sonra Mutlu dedi ki abi dedi istersen bunu bir şey yapalım. Buranın yazı biliyorsunuz çok fena geçiyor, sıcak. Kendimize bir çardak yapalım dedi. Mehmet'in oraya da başka bir şey yaparız. Zaten Mehmet'in kümesi olduğu için vardı yani. İyi dedim buraya koyalım. Sıkıntı yok. Mehmet'in orada zaten iki tane kümesi var. Orada salma yapıcı şey yapacaktık onu. Hani bakıcı kümesi yapacaktık. Gerek duymadık. O yüzden tamam dedim ben de. Dün geldik. Güzelce tahtalarını mahtalarını söktük. Ağır olduğu için. Şimdi zeminde biliyorsunuz kum vardı. Ama şu kısımda şey vardı. Tahta vardı biliyor musunuz? Onun üstüne kum sermiştim. Şöyle küçücük bir delik kalmış oradan. Kum akıcı olduğu için o kum aradan akmış. Tabii bunu fırsata çeviren farecik benim kuşlardan birini yemiş arkadaşlar. Şeyi bir kaldırdık. Şimdi salmayı kaldırdık buradan. Altta da tahtalar var ya. Hani toprağa atıyoruz. Ulan bir baktım bir tane Miro. Benim Miro'yu yemiş. Bakın şöyle göstereyim size. Buraya altına da yuva yapmış namussuz. Bakın bu da yuvası. Tabi üstünde kum olduğu için dağıldı. Bakın bir tane de altına böyle yuva yapmış. Bak görüyor musunuz? Ottan mottan böyle kendine bir yer etmiş şerefsiz. Bak. Kümesin altına yuva yapmış. Miro da buradaydı. Bunlar da Miro'nun tüyleri. Miro yemiş. Miro da şurada. Attıydık biz bunu da. Gömmediydik.
Baksanıza yemiş hayvanı. Daha taze bu. Yeni yemiş yani. Gördüğünüz gibi parça pinçik etmiş. Kafasını mafasını ne yapmış? Kafası burada. Kafasını da yemiş. Pardon, baksana kafa yok hayvanda. Kafayı herhalde kemik şey yapmış ya. Değişik yemiş. Kılçıksız vallahi hiç etmet bırakmamış. Kemiklerine kadar yemiş artık kaç gün yediyse bunu. Evet, durum bu arkadaşlar. Böyle bir kötü olayla karşılaştık. Bu buraya nasıl gelmiş onu da bilmiyorum da. Normalde kutuya koymuştum ben bunu bir yere gömelim diye. Köpekler almış getirmişler buraya. Neyse onu daha sonradan gömeriz. Evet, işte öyle bir şey başımıza geldi. Fare aşağıya yuva yapmış namussuz. Ama şimdi şey yapacağım arkadaşlar. Hani şuraya koyacağım ya. Oraya bir fare kapanı koyacağım. Yakalansın namussuz. Buraları böyle bir mıntıka yapacağız falan. Temizleyeceğiz. Şu iki kümesi de buradan kaldıracağım. Başka yere koyacağım. Diğer kuşları da çatıda artık burada böyle azaltacağız. Evet, bugün arkadaşlar size ne söyleyeceğim? Bugün benim yavrulara bir hastalık bulaştı arkadaşlar. Yavru kuşlarda sıkıntılar var. <clears throat> O yüzden bak mirolarımda da var. Bunları kanat kuyruk makasladım. Şimdi niye makasladın abi diyen soranlar var. Olacaktır da. Şimdi arkadaşlar bu hastalık işi bir tane kuştan hepsine yayılabilir. Yani dikkat edin. Ben videolarda da zaten bunu belirtiyorum. Muhakkak dikkat edin. Ben bir yerden bir miro getirdim. Kuş hani karantinaya aldım. 4-5 gün falan dışarıda kaldı. Herhangi bir dışkısında belirti melirti olmamasına rağmen kuş taşıyıcıymış. Hani daha sonra kümese kattık ama taşıyıcı olduğu için kendi hastalanmıyor. Ama başkasına hastalığı bulaştırıyor. Tabii bu namussuz hastalık da hani aynı koronavirüsü gibi. Koronavirüsü ne yapıyor? Mesela 14 gün sonra meydana çıkıyor. Bu da herhalde bir hafta falan önce meydana çıktı. Tabii doğal olarak o bir hafta esnasında bütün benim kümeslere dağılmış bu hastalık. Bu yavruları vurdu. Yavru ekelerini de vurdu bu rahatsızlık. Kötü bir rahatsızlık. Kuruma var, ishal var, varoğlu var. Özellikle bu kemik kısmı çıkıyor hayvanların. Bu gördüğünüz kuyruksuzlar hepsi hastalandı. Hepsini dirilttim Allah'a şükür de şu biraz kötü duruyor. Şu kötü duruyor gördüğünüz gibi. Bir de iki mirom kötü duruyor. Şu iki miro.
Öbürleri canlandı. Öbürleri dirildi. İşte bunların tedavisini yapıyorum arkadaşlar. Bunlara ne gibi tedavi yaptım? Şimdi ilk 3 gün yani hayvan pusuyordu, böyleydi. İlk 3 gün bunlara uyguladığım tedavi yöntemi panteramisin iğnesi. Geçen de bahsetmiştim. Panteramisin iğnesi vurdum 3 gün sadece. Penisilin iğnesiyle 2,5 cc vuruyorsunuz. Başınıza gelirse sizin de aklınızda bulunsun. Panteramisini 2,5 cc göğüsten vuracaksınız arkadaşlar. Bir gün birinden, bir gün birinden, bir gün birinden vuracaksınız. Onu vurdunuz. Hayvan birazcık kendine geliyor. Ama tedavi bitmiyor. Çünkü bu ağır bir hastalık bunlardaki. Daha sonrasında doğal yollarla tedavi edeceksiniz arkadaşlar. Yapacağınız ne? Bu sularına mesela ishali kesmek için ishalini önce bir kesmemiz lazım. Bu zayıflamasının en büyük sebeplerinden birisi ishali kesmek. İshali de kesmek için sularına kefir koyun arkadaşlar. Mesela 5 litreye, şu 5 litreye bir su bardağı kefir dökün. Zaten kefirden zarar gelmez. Bütün kuşlarınız içebilir. Bağırsak sistemini düzenler. Kefir ne diye bilmeyen arkadaşlar vardır. Kefir bağırsak sistemini düzenler arkadaşlar. Bağırsaktaki biliyorsunuz bağırsaklarımızda biz de dahil yararlı ve zararlı bakteriler var. Bu zararlı bakterilerin yararlı bakteriler zararlıları öldürüyor. O yüzden yararlı bakterilerimizi daha kuvvetli yapıyor. Bağırsakları da tabii doğal olarak bağırsak sistemimizi düzene sokuyor kefir. O yüzden size tavsiyem muhakkak ve muhakkak kefir verin kuşlarınıza, özellikle bu dönemlerde. Daha sonra ne yapacaksınız? Bunlar benim uyguladığım yöntemler arkadaşlar. Başka yöntemler, başka ilaçlar kullanan arkadaşlarımız olabilir ama ben bu yöntemleri kullanıyorum. Ha, ölen var mı? Tabii ki oluyor ama mesela 10 tane kuştan bir tanesi anca ölüyor. Öbür türlü toplu ölümler de olabilir. Bir, ikincisi benim bir yaptığım karışım var. Onu da ben size söyleyeyim ne yapacağınızı. Bildiğimiz limon var arkadaşlar. Limonu şey yapacaksınız. Limonu bir bardağa sıkın. 5-6 tane limonu, yani bir su bardağı bir limon sıkın, tamam mı? Onun içine karbonat koyun. Karbonatı koyarken dikkat edin, köpürecek su, haberiniz olsun. O yüzden öyle yani evde yaparken <laughs> mutfakta falan yapın. Asitleniyor çünkü. Bir Tatlı kaşığı şey koyun içine, karbonat, limon, saf su. Bir kaşık karbonat koyuyorsunuz. Ondan sonra içine zerdeçal arkadaşlar. Bilirsiniz zerdeçal şeyini, elma gibi bir şey oluyor. Diğer elması gibi bir şey. Zerdeçalı rendeleyin, onun içine koyun. Çok az da bir çay kaşığı da tuz atın içine. Ondan sonra onu karıştırın, bir güzel çalkalayın. Daha sonrasında şu penisilin şırıngaları vardır küçük. Hayvanların önünden suyu alıyorsunuz. Çünkü biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu bilerek yapıyoruz ki hayvanın içindeki zararlı mikropları öldürelim. Bunun içinde en güzeli nedir? Limon, karbonat, zerdeçal solunum yolları için. Bu kursağını da bağırsaklarını da temizlememiz gerekiyor. O yüzden suları kaldırıyorsunuz. Bu hayvanlar susuyor ya. Ne yapacaksınız abi? Sabah alacaksınız şırıngayla o yaptığınız karışımdan çekeceksiniz. Hayvanın kursağına ağızdan basacaksınız. O limon, karbonat ne olacak? Bu hayvanın kanına bulaşacak. Kanla damarlarına, bağırsaklarına, oradaki mikropları kıracağız. Bakın bu gördüğümüz kuşların hepsi mesela şöyle mirolar gibiydi. Mirolar daha sonradan oldu. İşte bunları böyle ben alıştırdım. Mesela şu 4 tanesi yırttı. Şu biraz daha iyi. Miroların durumu kötü. Bir de şu deminki kuşun durumu kötü. O yüzden sizin de yapmanız gereken bu arkadaşlar. Dikkat edeceksiniz. Şunları ben şöyle sereyim. Bu işte en etkili yöntemlerden birisi de güneş. Güneşi bol bol görecekler. Gezecekler. Psikolojileri kendi yerine gelmesi için gezmeleri gerekiyor. Özellikle bu hastalıkta arkadaşlar yeşil dışkı oluyor. Köpüklü köpüklü. Hayvan 2-3 güne eriyor yani, öyle söyleyeyim size. Hani koskoca elinize sığmayan hayvan eriyor. O yüzden muhakkak muhakkak hayvanlarınızın takibini yapın. Hayvan iri görünüyor ama tamamen tüy. En güzel anlama şekli elinize aldığınız zaman bir kontrol edin. Göğüs kısmı kemik çıkmışsa muhakkak o kuşun tedavisini bir an evvel yapın. Şey de olabilir. Böyle pusuyorsa da dikkatinizi çeker zaten. Tedavisine bir an evvel başlayın. Benim yaptığım yöntem bu. 3 gün panteramisin iğne vurdum. Daha sonrasında da böyle vitamin kefir takviyesiyle kurtarmaya çalışıyorum. Daha değişik ilaçlar da var bildiğim ama ben günlük takibini yaptığım için hani bugün bunu yaptım, yarın bakıyorum hayvanda bir gelişme var mı? Gördüğünüz gibi bunlarda bir gelişme var zaten. Mirolara da dün başladım tedaviye. Bugün biraz daha iyiler. Dün mesela hiç yürümüyorlardı. Bugün yürüyorlar. Yarınki durumlarına da tekrar bakacağız. Bugün Takip ediyorum. Yarın ne yapacaklar bakacağız arkadaşlar hep beraber. Yem yedikleri sürece avantajlısınız arkadaşlar. Yem yemeleri lazım. Yem yemiyorsa işte sıkıntı orada. Elle takviye edeceksiniz. Bazı kuşlar hani biz hasta olduğumuzda nasıl yemek istemiyorsak, iştahımız olmuyorsa bu hayvanlarda da öyle oluyor. Çoğunlukla da ölüme en çok yaklaştıran şey açlık. Hayvan bu sefer zaten içeriden o mikroplar hayvanı zayıflatıyor. Bir de yem olmayınca iyicene zayıflatıyor. O yüzden dikkat etmeniz gereken şey, eğer hayvan yem yiyemiyorsa siz yedireceksiniz. Bu limonlu şey için de suyu muhakkak çekin ki hayvan susasın. İster içme sularına katın, isterseniz direkt şırıngayla verin. O sizin şeyinize kalmış, kararınıza kalmış. Ben özellikle hani içer mi içmez mi diye kafamda kalacağını en azından kendim içireyim diyorum. Normalde bunları burada da gezdirmemem lazım ama burayı kireçleyeceğim zaten. Normal kuşları, uçurduğum kuşları şu an buraya koymuyorum. Bunlar da önemli çünkü onlar zaten sağlam. Bunların iyileşmesi benim için daha önemli. Ben bırakıyorum, böyle bir saat iki saat burada geziniyorlar. Evet, şimdilik de bu videomuzu da burada sonlandıralım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Salmamız da şeyimiz de güzel oldu ya. Vallahi güzel duruyor burada. Şuralarda bir mıntıka yaptıktan sonra mis gibi olacak. Allah'ın izniyle bu yaz çok güzel kuşlar uçuracağız. Evet, şimdilik bu kadar. Dediklerimi muhakkak uygulayın arkadaşlar. Kuşlarınız hasta olsun veya olmasın, limon koyun sularına.